Ay!
Oha.
Nasıl yapıyorsunuz?
Yapamıyor musun? beş, dört, üç,
Tamam dur bir dakika.
İki, bir.
iki, bir.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün biz biz değil mi anne?
Bugün harika bir videoyla karşınızdayız. Evet, bugün üçümüz birlikte çekiyoruz arkadaşlar. Batuhan da bize eşlik ediyor. Büyük, orta, küçük yemek yarışması yapıyoruz arkadaşlar. Önümüze gelecek tabakları hepimiz yiyeceğiz. Yiyemeyen eksi alacak, yiyen de artı alacak. Anlaştık mı?
Ödül ne? Ödül ne?
Evet.
Ödül?
Ödül her yemek başına elli T L.
Uuu.
Evet.
Evet Batuhan, istediğin oyuncağı da alabileceksin. Bakalım kim kazanacak arkadaşlar. Oyunumuza başlıyoruz.
Evet arkadaşlar.
Önce kağıtlarımızı çekeceğiz. Bakalım kim büyük, kim orta, kim küçük çekecek. Hadi bakalım. Batuhan al bakalım. Ben şunu aldım.
Ee, ben bunu seçtim.
Bana da bu kaldı zaten.
Tamam, herkes kağıdını göstersin. Bana büyük çıktı.
Bana kaç?
Bana orta çıktı arkadaşlar.
Bana küçük.
Batuhan sana küçük. <laughs> Batuhan'a da küçük çıktı.
Ya. Çünkü ben küçüğüm.
Bakalım yemeğimiz ne? Yemeğimiz gelsin. Tabaklarımızı açıyoruz. Hazır mısınız?
Evet, hadi bakalım.
Evet.
Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Kaşık mı yiyeceğiz?
Kaşık mı yiyeceğiz?
Kaşık çıktı.
Hayır tabii ki de. Evet arkadaşlar, balımız geldi.
Konumuz geldi.
Evet, herkes yiyebilecek mi?
Ben yerim ya, hemen, hemen yiyeyim ben hemen. hemen.
Al bakalım.
Şöyle. Bir kaşık arkadaşlar.
Hemen şimdi şimdi at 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 at.
Dur, aktı aktı.
Batuhan hazır mısın?
Hmm.
Hazır.
Hadi.
Dur dur ben yiyeceğim ya. Şöyle birazcık.
Batuhan ucundan aldın. Hayır, dolduracaksın onu. Dolduracaksın.
At ağzına, at ağzına.
Dur dur. Akıyor.
Şimdi.
Akıyor.
Tamam şimdi.
Şimdi bir, iki, üç. Sıra bende.
Hadi bakalım seni görelim.
Ben severim balı. Evet. Şöyle kocaman bir kaşık bal.
Diğer, diğer arılardan daha güzelmiş.
Hmm. <laughs>
Diğer baldan daha güzelmiş bu ya.
Ne diyorsun ya?
Bence de çok güzelmiş.
Ben birazcık daha koyacağım.
Evet. Biraz daha mı yiyeceğim?
Hı hı.
Sevdin mi?
Sevdim.
Sen zaten balı çok seviyordun.
Evet aynı tostaki gibi.
Hadi.
At bakalım.
At bakalım şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi herkes yaptı mı?
Ben yaptım.
Evet, şimdi o zaman puanlamayı yapıyoruz
Batuhan da yaptı.
Oh.
Batuhan.
Oh şey. Bal çok güzel ha.
Evet ya, çok güzeldi.
O zaman Hakan'a bir artı, Batuhan'a da bir artı, bana da bir artı.
Hı hı.
Evet.
Üçümüz de artı aldık.
Evet.
Şimdi yeni kurallar geliyor.
Hazır mısın? Devam.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Atıyorum. Bir.
Karıştır.
Karıştırdım ben zaten. Bir, iki, üç.
Ben şunu alacağım.
Herkes kendi önündekini aldı he.
<laughs>
Aa, bana küçük çıktı.
Oha, bana büyük çıktı arkadaşlar.
Sana?
Bana orta çıktı biliyorum. Bana orta çıktı arkadaşlar, biliyordum yani.
Biliyor muydun?
<laughs>
Ben biliyordum.
Evet, yemeklerimiz gelsin. Çok merak ediyorum. Bana küçük çıktı, çok şanslıyım. Kötü bir şeyse küçücük yiyeceğim.
Bana ne çıktı ya? Bana ne çıktı acaba? Büyük bir de.
İnşallah güzel bir şey değildir.
Bana, bana orta çıktı.
Hadi o zaman.
Kesin, kesin hmm, süttü ya.
Sen sütü seviyorsun ama değil mi?
Evet ya.
O zaman hazır mısınız?
Süt de çıkabilir. Evet.
Bir, iki, üç.
İki, üç. Aa!
Baklava!
Allah!
İnanmıyorum ya. Bana küçük.
Baklava.
Ya. Hadi bakalım. Benim zaten küçücük. Ben bunu atarım ağzıma.
Hmm.
Hmm.
Benimki ne kadar yapışkan.
<laughs> Harikaydı ya.
Harika.
Bana küçük çıkmamalıydı ya. Bitti. Ben şunu da yiyeyim.
Ne?
Ben baklavayı çok severim.
Ben de çok severim. Benimle paylaşmak ister misin? Hı?
Hayır.
Sen yedin ya.
Evet ama benimki küçücüktü. Oo.
Hmm.
<laughs> Evet, herkes baklavalarını yedi mi bakalım?
Oo, afiyetle yedik vallahi Batuhan?
Sen de yedin mi Batuhan?
Hem de ziyafet vardı o zaman.
Oo, o zaman herkese artı. Hepimiz beraberiz ha?
Evet.
Hadi bakalım,
Evet ya.
O zaman şimdi gelsin yeni kura.
devam.
Woo!
Ben yine önümdekini aldım ya. Bu ne ki? Orta. Bana orta çıktı.
Bana kesin çıkı. Bana kesin çıkı. Küçük çıkar. Bunlar en son
<laughs> Bana yine büyük.
Sen? Oo, orta. Yırttım sayılır.
Sürekli bana büyük ya.
küçük çıktı arkadaşlar. Küçük.
Batuhan sen çok şanslısın ya.
Evet.
Gelsin yemekler. Hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız. Ha.
Evet, açalım mı?
Bence bu bir tavuk yemeği.
Acaba?
Açıyorum. Bir,
Bir, iki,
Bir, iki, üç.
iki, üç.
üç. Aa, tavuk değilmiş. İnanmıyorum.
Tavuk sandım.
Limon. Hiç sevmem, yapamam.
Bu limon geçen de bana çıkmıştı yine ya.
Oo, Batuhan şimdiden başladı.
Yok artık ve bu.
Yapacak mısın?
Ağzıma gelmedi suyu.
Yapabilecek misin? Ay ben yapamayacağım herhalde ya.
Su istiyorum. Bunun suyunu.
Su mu?
Arkadaşlar yapamayana eksi biliyorsunuz onun için. Bakın şöyle.
Ay hepsini yaptım. İnanamıyorum. Suyunu içsek oluyor mu böyle?
Olur olur ama çok içmeniz lazım. Ha. Öyle iki damlaya değil.
Oo, Batuhan sen de mi yaptın?
Oo, işte bu.
Oo, Batuhan da. Aa, Batuhan. <laughs> Batuhan'ın gözleri sulandı. Ay ben yapamayacağım. Al bir daha. Aç ağzını kocaman. Ay.
Oo.
Nasıl yapıyorsunuz?
Yapamıyor musun?
Hava.
beş, dört,
Üç,
Tamam dur bir dakika.
üç, iki, bir.
iki, bir, sıfır.
Aman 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 aman. Bir dilim bir damla yaptım Batuhan olmaz.
Tamam tamam yapacağım.
Eksi.
Eksi, eksi.
Hayır hayır yapacağım.
Eksi, eksi.
Aa, hmm, hmm.
Yok yok yapamıyor arkadaşlar. Yapamıyor. İki damla attı. O zaman Batuhan hadi.
Ay çok kötü.
Aa.
Ay yapamayacağım.
Ben birazcık daha istiyorum. Limonun suyunu çok sevdiğim.
<laughs> Hayır.
Batuhan da bize artı sana eksi. <laughs> Değil mi Batuhan?
İnanmıyorum ya. Hayır. Ben bu etabı bitiremedim.
Evet, eksiği aldın.
Limondan nefret ediyorum.
Eksiği aldı.
Evet.
Al bakalım sen yap.
Çizelim. Arkadaşlar size gö size göstereceğim.
Bana eksi mi?
Hı hı.
Aa, Batuhan bana eksi yaptı.
Evet bize.
Bir artı Batuhan'a.
Artı Batuhan'a. Artı Hakan'a.
Bir artı da bana.
Evet arkadaşlar. Çekilişimizi yapalım. At bakalım Batuhan.
Haydi bakalım.
At. Ah, <laughs> onu ben alacaktım. Bunu alayım bari.
En son ben aldım ha.
Küçük küçük. Ha, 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 ha. Küçük küçük. Küçük olması daha iyi.
Bana büyük ya.
Orta, orta, orta.
Oo, Batuhan'a büyük
Ya.
Batuhan'a büyük çıktı.
geldi. <laughs> Batuhan sana
<laughs> Büyük, büyük. Batuhan'a büyük.
bilmiyorum. Acaba ne çıkacak?
Belki güzel bir şey çıkar. He? Baklava gibi.
Hiç sanmıyorum. Evet, hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Acaba ne çıkacak? Bir, iki, üç.
İlk bence.
Uuu. Mısır gevreğini ben çok severim, sen?
Ben de söyledim.
O zaman başlayalım.
Hadi bakalım.
Ama bana küçük. Ya Batuhan seninkinden yiyeyim mi biraz?
Bana orta geldi.
Hmm. Bitti de bitti.
Herkes bitirdi.
Hop. Tamam o zaman. Herkese artı.
Hepimiz yedik.
Evet arkadaşlar. Herkes yedi mi mısır gevreğini?
Hepimiz yedik. Hiç sorunsuz hepimiz yedik.
Tamam o zaman.
Hepimiz yedik.
Herkese artı.
Sorun değil arkadaşlar.
E bir tek benim eksim var ya.
Onu da sen yapamadın. Yapacak bir şey yok.
Çekilişi yapıyoruz.
Hadi bakalım.
Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
Attım, herkes alsın.
Hop.
Ben de aldım. Bakalım.
İnşallah bana
Orta. Ben orta. Batuhan.
Büyük.
Uuu, küçük.
bana
Batuhan'a küçük.
yes.
Evet. Açıyoruz. Üç, iki, bir.
İki.
Bir. Kaşık.
Kaşık. Demek ki kaşıkla yiyeceğimiz bir yemek geliyor. Evet. Bu ne olabilir? Acı sos.
Huu.
Herkes kaşıklarını getirsin.
Bir de bana büyük çıktı ya.
Önce benim kaşığım.
Ben yemem ya.
Herkes kaşığını getirsin. Sende sıra Hakan.
Yeter yeter tamam.
Oh.
Üf.
Ay, ben istemiyorum.
Getir Batuhan kaşığını. Herkes bunu yiyecek.
Lan ne kadar çok.
Önce ben. Önce ben. Önce ben. Yapıyorum. Yapıyorum.
Hadi hadi.
Sen yap. Tamam sen yap.
Hayır hayır en büyük en, en son. Hadi hadi.
Batuhan. Çok acı mı? Acı mı?
Hadi hadi.
<laughs> Ay yapamayacağım herhalde, dur. Bir, iki, üç.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Yapıyorum.
Yedi yalan.
Oo.
Çok acı.
Acı. Gerçekten acıydı. Oo, yakıyor. Oo.
Ben yemeyeceğim ya.
Yakıyor.
Eksi yaz bana. Eksi yaz bana. <laughs>
Ah!
Vallahi yedi yalan. Ben yemem. Eksi yaz bana.
Ben de su, ben de su içeceğim. Hı.
Sen daha yemedin ki su istiyorsun. Ben yaptım. Ama inanılmaz zordu. Limonu yapamazdım ama bunu bir cesaret yaptım yani. Yapamayacak mısın?
Ben alamam. Hayır.
Emin misin? Sen ne acılar yedin?
Hayır istemiyorum. Yemiyorum bunu.
Ama gerçekten çok acı. Normal acıdan daha da acı.
Eksi yaz.
Evet, normal acıdan daha da acı.
Bence Batuhan'a bir artı verebilirsin.
Batuhan, yapıyor musun?
Çünkü Batuhan biraz yaladı.
Evet. Batuhan'da sıra. Hadi bakalım. Aç ağzını.
Ben yedim.
Nasıl yedin? Hayır, kaşıktaki bitecek bak. Kaşıktaki bitecek. Bir, iki. Yapacak mısın? Yapamayacaksın.
Gel.
Hadi ağzını kapatmıyor ama.
Ay ya ağzıma götürmüyorsun.
Evet getiriyorum işte. Ağzında şu an. <laughs>
Tamam bize eksi ver, bize eksi ver, tamam hadi.
İyi, tamam, Batuhan yapamayacak arkadaşlar. Evet. Şimdi ben artı aldım arkadaşlar. Artımı şöyle koyuyorum.
Bana yaz eksiği. Yaz eksiği.
Batuhan eksi.
Ne eksisi?
Hakan eksi. Eksi yiyemedin.
Bana ne eksisi?
Sen de yiyemedin şimdi.
Yiyemedin. Kaşıktakinin hepsi bitecekti.
Mızıkçılık yapma.
Evet.
Ama
Yiyeme.
Şu an berabereyiz.
yiyecek mi?
Wink wink wink.
Şimdi yeni çekiliş.
<laughs> Evet, yeniden bakalım Batuhan'a küçük mü orta mı büyük mü çıkacak? Batuhan kayboldu gidiyor.
Hadi bakalım.
<laughs> Onu ben alacaktım. Aa küçük. Küçük. Aa Batuhan'a büyük.
Orta, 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 orta.
Çıkıyor
<laughs>
İnanmıyorum.
mu?
Küçük, küçük, küçük. Oh, Batuhan büyük aldı.
Arkadaşlar.
<laughs> Üç, iki, bir. Geliyor. Evet, çikolata.
Nutella mı?
Oha.
Nutella mı?
Evet.
Kaldırın
En sevdiğim
Ama bana küçük ya.
kaşıkları.
Hep güzel şeyler bana mı ya?
Kaldırın kaşıkları.
Batuhan da aldı şöyle. Dur. Bekle bakalım, ben sana alayım.
Oo.
Kocaman. Batuhan'a kocaman bir kaşık.
Yok artık.
Çikolata. Senin kaşığını da alayım.
<laughs>
Sen de of ya. Bana küçük ya.
Oo.
Zaten baklava da bana küçük geldi. Şuna bak. Hı.
Hırsız.
Artıları alıyor muyuz?
Bir artı daha rica edeyim oraya.
Alıyoruz.
İşte bu. Atıyorum, hazır mısınız?
At, gönder gelsin.
Hazırız.
Hop.
En son ben alacağım.
Ay şuraya düştü, ben onu alayım.
En son ben alacağım.
Ay bana büyük geldi. Büyük.
Aha küçük. İlk defa küçük geldi.
Yaşasın, bana orta geldi.
Küçük. Küçük küçük küçük.
Açmadan bildim arkadaşlar.
Hmm.
<laughs>
Açmadan bildim, açmadan, açmadan.
Üç, iki, bir.
Hadi bakalım.
Tatam.
Kaşık.
Kaşık. Yine kaşıklı bir şey.
Yine kaşık.
Sırada ne var biliyor musunuz?
Yapamayız.
Bekletmiyorum sizi. Sirke.
Allah'tan küçük geldi bana.
Evet.
Allah'tan küçük geldi bana.
Gel bakalım önce Hakan. Oo döktüm.
Ben almayacağım. Ben almayacağım. Ben almayacağım. Ben yemeyeceğim.
Bir kokusuna bak. Bak bakayım kokusuna, belki yapabilirsin.
Arkadaşlar, arkadaşlar ben artıyı alacağım galiba.
Bir dene bence. <laughs> Batuhan yapamayacak. İçtin mi? Tabii küçük olursa ben de içerim. Batuhan pes mi?
Gözlerimi değdireceğim.
Değdir.
<laughs> Batuhan gitti.
Bende sıra.
Hadi.
Evet.
Sanki acı biberi yaptın. Acı sosu yaptın.
Ben inşallah yaparım.
Bunu sana vermek istemiyorum.
O zaman fondip. Hadi zaman doluyor. beş, dört, üç, iki, bir.
Yapamayacağım. Yapacağım.
Ben yaptım.
Yapıyorum.
A.
Yok yapamayacağım.
Ben yaptım.
Net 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 net.
Ben yaptım. Ben yaptım.
Gerçekten
Yes, yes.
Ben yapmıştım.
yapamayacağım ya.
<laughs>
Ben yapamadım. Hakan sen yaptın değil mi?
Bir artı rica edeceğim oraya.
Batuhan da yapamadı. Ben de yapamadım. Eksi aldık.
İşte bu çok kritik bir yerde arkadaşlar.
İkimiz eksi aldık.
Çok kritik bir yerde geldi bu artı.
Evet, şimdi tekrar çekilişimizi yapalım mı?
Hmm.
Yeni çekiliş. Haydi bakalım.
Bunu ben yapacağım. Ne olursa olsun yapacağım. Evet, karıştırıyoruz. Karıştır Batuhan.
Haydi bakalım.
Ben şunu aldım.
Ben sakince şunu alıyorum. Sakince.
Bu ne olabilir? Bu ne olabilir? Aa, inanmıyorum, büyük. Batuhan'a küçük.
Orta. Evet, hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız. Bence
Ama bir dakika ya.
Açıyorum.
Büyük bende ya. Kötü bir şey mi acaba?
Yapacak. Belki güzel bir şey.
bence bu çok basit. Çok basit ya. Çok basit.
üç,
Emin misin?
Bence çok basit bir şey.
iki, bir. Tatam.
Aa, salatalık.
Hmm. Salatalık.
Hadi iyisin, hadi iyisin yine. Hadi.
Evet. Yani yine kötü bir şey değil. En azından yiyebileceğim bir şey.
Çünkü bana küçük çıkmış.
Niye? Sen salatalığı sevmiyor musun?
Tadı da fena değil sanki. Hepimiz yaptık. Herkes yedi. Tabaklar bomboş.
Artılarımız. Şimdi şöyle bir şey. Hakan'ın bir tane eksisi var. Senin bir tane eksin var. Acı sosu yiyememişsin sen.
Evet. Onu da yerdim de işte.
Batuhan'ın bir, iki tane eksisi var.
Evet.
Hmm.
Benim bir, iki tane eksim var. O zaman Hakan'ın artılarını toplayacağız.
Ve
Bizimkiler sayılmıyor çünkü biz yenemedik.
Ya.
Bakayım elli, artılarını sayıyorum. elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli. üç yüz elli T L kazandın Hakan.
bu üç yüz elli T L ile ben,
Batuhan kayboldu. Evet arkadaşlar, Batuhan kayboldu.
evet, kayboldu arkadaşlar. Yarışmanın sonucunu öğrendi ve kayboldu. Ama ben bu kazandığım ödülle Batuhan'a istediği bir oyuncağı alacağım. Söz verdiğim çok güzel bir oyuncak vardı. Onu alacağım arkadaşlar.
Ben de kendime söz verdim. Bir sonraki böyle bir yarışma yaparsak yine ben kazanacağım.
<laughs> Arkadaşlar her seferinde aynısını söylüyorsun. Ama yine ben kazanıyorum. Tamam, bir dahakine görüşürüz. Bir dahakine sen kazanırsın.
Görüşeceğiz bakalım, görüşeceğiz.
Bir dahakine sen kazanırsın.
Bir dahaki sefere daha büyük ödüller istiyorum ben. Böyle küçük ufak tefek ödüller değil.
Hodri Meydan. Buradan kazandığın her artıya beş yüz T L.
Tamam. Ben çok eğlendim ama.
Ben de çok eğlendim. Evet evet.
Güzeldi yani. Batuhan da çok eğlendi. Güzel bir video oldu. Sizler de videomuzu beğendiyseniz mutlaka like atın arkadaşlar. Like'larınızı bekliyoruz, yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın arkadaşlar.